Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renkli harika bir model çalışacağız. Bunun için şöyle üç numara tığa ihtiyacımız olacak. Bir de iki renk ipe. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle yeteri uzunlukta zincir çekip modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Modeli dilediğiniz boyda üretebilirsiniz. Benim için bu kadar zincir yeterli. Hemen şimdi bunu alıyorum şöyle bir, iki, üç, dört, beşinciye battım. Şu şekilde bağladım. Bir zincir çektim. Aynı noktaya tekrar battım. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Bir ikinciye atladım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir ikinciye battım. İkili trabzan, bir zincir çektim. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bir zincir atladım. İkili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle son olarak düz bir trabzan yapıyorum. Diğer ipimi aldım. Şöyle diğer ipimi aldım. Şu şekilde. Hemen şuraya bir tane ikili trabzan yaptıktan sonra tepeye bir aldım arkadaşlar. Şu yaptığım V'nin en altına batıp şu şekilde ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı noktaya battım. Tepeye bir aldım. Araya zincir çekmeden V'ye indim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım.
Bir zincir arada. Bu şekilde sona kadar gelelim. Şuralara yapa yapa. Son olarak arkadaşlar şöyle şu dip kısma batıp ikili trabzan yaptım ve bıraktım. Bu tarafa geldim şimdi. Şöyle buraya batıyorum. Aynen şöyle ikili trabzan yaptım. Bakın şu arada biliyorsunuz ki üç zincirim vardı. Onu çıkartıyorum şöyle. Şöyle buraya ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Şu ortadakini çıkartıyorum yukarı. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bu şekilde sona kadar gelelim. Şimdi bakın şöyle geldim. Şuraya batıyorum arkadaşlar şimdi de. Pardon. Şöyle bunu çıkarırken şunu alıyorum. Şöyle yükseldim. Arkasını çevirdim. Şöyle bir zincir çektikten sonra ilk olarak yine şu yan tarafa batıp şöyle bir yükseldim. Tepeye bir aldım arkadaşlar. Bakın şimdi şuralara batacağız. Bir zincir çektim.
Bakın şu ikisini bir alıyoruz. Bir zincir çektim. İkisini bir alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın görüyor musunuz, böyle kutucuk kutucuk oluşmaya başladı. Bu şekilde devam edelim. Buraya sona kadar geldikten sonra sonuncuyu da şu şekilde yapıyorum. Bakın modelim oluşmaya başladı. Şimdi tekrar diğer rengimi hemen aldım. Şöyle şuraya köşeye battıktan sonra bakın arasını açıyorum. Pardon, bunu şurada bir sökeceğim. Artırma yapmadan hemen buraya batıyorum. Çünkü bir genişletip bir daraltacağız ya, ondan. Bu şekilde modeli gidip gelip oluşturalım. Evet, modelim bitti arkadaşlar. Şöyle şu yanında çevirebilirim. Şöyle bu şekilde tamamladım. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.